Maskelerinizi takın. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi size bu binanın tarihinden bahsedeceğim. Daha sonra milli mücadelenin e, Kayseri'deki anlamını anlatacağım ilk önce. Arkadaşlar, bulunduğumuz bina bin dokuz yüz beş yılında e, ikinci Abdülhamit zamanında inşa edildi. Ve bin dokuz yüz on altı yılında ikinci kat inşa edilerek okulumuz günümüze kadar gelen e, hem eğitim kalitesi hem de e, bulunduğunuz bir bina açısından çok kaliteli bir döneme sahiptir. Milli Mücadele bölümünde Kayseri'deki e, o zorlu dönemi, o e, askerlerimizin, öğrencilerimizin, e, Anadolu halkının verdiği mücadeleyi Kayseri açısından izleyeceğiz. Bulunduğumuz koridorda sağlı ve sollu olarak gördüğünüz Balmum heykelleri var. Bunlar eski Kayseri halkını ve Kayseri esnafını temsil ediyor. Bizim savaş dönemimizde, milli mücadele döneminde esnafın, Kayseri'deki kişilerin o döneme nasıl yardım bulunmuş bunları göreceğiz. Şuradaki haritaya bakmanızı istiyorum. Bakın, bölge bölge e, Türkiye haritasını işgal eden düşmanların haritleri var. Mesela güney tarafını e, Fransa'nın işgal ettiğini görüyoruz. E, Ege'nin, Marmara'nın, Karadeniz'in ve farkındaysanız genel anlamda Anadolu işgal altında değil. Kayseri bu dönemde işgal olmayan ve düşman ayağı basılmamış güvenli bir şehir.
Vatan dediğimizde bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz, şu anda üzerinde yaşadığımız topraklar arkadaşlar vatanımızdır bize. Bizim vatanımız neresi yani? Türkiye. Türkiye değil mi? Evet, Türkiye bizim vatanımız arkadaşlar.
Biz bunları bilelim, hatırlayalım diye bugüne getirip yapmışlar. Onun için mutlaka tarihimizi okuyoruz ve kendi geçmişimizle, ecdadımızla da her zaman gurur duyuyoruz. Çünkü bizim için canlarını seve seve ne yapmışlar?
Kayseri Lisesi'nin tarihini ve e, böyle şehitlerimizin e, silahlarını gördüm. E, üstlerini gördüm. Çok teşekkür ederiz yani. Allah razı olsun.
Neydi? Şehitlerimizin bizim için neydi? Şehit olduklarını öğrendim ve Allah razı olsun bizi getirdikleri için.
Ee, çok şey öğrendim. Hem de der, e, bunu biz okulumuzda da işlediğimiz için yararı da oldu. Çok güzeldi.
Eskiden eskiden yaşanan olayları öğrendim. Ondan sonra askerlerimizin ne yaşadığını öğrendim.